TFFHGD Bursa ailesinin 13. Olağan Genel Kurulu'nda Sayın Başkan Vekilim Davut Aydın, aynı zamanda Yenişehir Belediye Başkanımız, Genel Sekreterim Aşkın Değirmenci, Saymanım Sayın Murat Albay, Yönetim Kurulu üyem Sayın Cengiz Korucu, Denetleme Kurulu üyem Sayın Ekrem Uğurlu, yine Denetleme Kurulu Başkanım Sayın Eraydın Uysal, Yedek Yönetim Kurulu üyelerim, hep birlikte karşınızda olmayı istedik. Yeni dönemde yapacağımız faaliyetlerimizde, bundan önceki dönemde de, mevcut dönemde de hep basınımızla birlikte olduk. Hepinizi bir araya toplayarak hep birlikte güzel bir ambiyans yaratmak istedik. Bu anlamda da hepinize ulaştık. Bizleri kırmayıp geldiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Bursa Hakem Camiası'nın marka değerini ve vizyonunu yükseltmek amacıyla gerek önceki dönemde gerekse bu dönemde birçok projemiz var, birçok çalışmamız olacak. Bursa Hakem Camiası'nı, Bursa hakemlerini Türk futbolunda, Avrupa futbolunda, dünya futbolunda en iyi yerlere getirmek amacıyla bir ve birden fazla projelerimiz var. İnşallah bunları hayata geçirerek daha güçlü, daha değerli, daha anlamlı bir TFFHGD Bursa ailesi ve Bursa Hakem Camiası yaratmak istiyoruz. Bu anlamda basınımızın güzide temsilcileriyle, bu paydaşlarımızla birlikte, bu organizasyonlarımızda sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Tabii ki yaptığımız faaliyetlerin gerek Bursa içerisinde gerek Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi olmam sebebiyle tüm Türkiye'de güzel ve anlamlı bir şekilde anılmasında basın mensuplarımızın payının büyük olduğunu düşünüyorum. Bursa basını, Bursa futbolu, Bursa futbol ailesi bu konuda bizleri çok destekledi önceki dönemde. Yeni dönemde de inşallah sizlerin de desteğiyle daha iyi işler yapmak istiyoruz. Bazı yayın organlarımızdan birlikte çalışmamızla alakalı birçok teklif aldık. Bundan sonraki dönemde daha fazla birlikte olacağız. Bütün aktivitelerinizde ya da sizlerin belirtmek istediği konularda elimizden geldiğince sizlere yardımcı olacağız. Süper Lig'de, Klasman Ligi'nde ve Amatör Lig'de Türkiye'de ikinci iliz. Çok yoğun bir şekilde bir tempomuz var. Yine Murat Albay ve Aşkın Değirmenci arkadaşım İl Hakem Kurulu'nda görev yapıyorlar. 7500-8000'e yakın müsabaka oynanıyor. Antrenmanlar yapılıyor, kamplar, eğitimler. Bunun gibi birçok aktiviteye Organizatörlük yapıyoruz. Hepsinin bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Bu anlamda zor bir görevimiz var. Pazartesi günü kongremiz oldu. Bu kongreden sonra 3 yıl daha hizmet vereceğiz 2024'e kadar. Haziran, Mayıs ya da Haziran aylarında genel merkez seçimlerimiz var. Yönetim kurulu olarak orada olacağız. Ben de bir yönetim kurulu üyesi olarak Bursa Hakem Camiası'nı ülke futbolunda en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağım. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.